Türkiye Futbol Federasyonumuzdan gelen yetkililerimizin yaklaşık bir ay kadar önce öngördüğü tüm eksikliklerimizi bakanlığımızın, valiliğimizin ve Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle tamamladık. En son bir dört bin koltuk yenilemesi yaptık ki hala şu anda devam ediyor. Müsabakaya hazırız. Milli takımımızı Gaziantep'te yirmi bir yıl sonra ağırlamak, o milli coşkuyu yaşamak şehir olarak bizleri çok heyecanlandırıyor. Mutluyuz, gururluyuz. Bölgeye giden hatlı otobüsler vardı ama en güzeli Gaziray oldu. Hatta bizim stadımızda çift durak var. Bir B kapısının orada inen durak var, bir de A kapısının orada inen durak var. Dolayısıyla şu anda bir seferde bin beş yüz kişi taşıyabilecek kapasitede Gaziray o bölgeye ve Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde ve destekleriyle yıl sonuna kadar ücretsiz biliyorsunuz. Biz de bunun duyurusunu üniversitede e, yurtlarımızda barınan kardeşlerimize yaptık. Onları da müsabakaya e, Türkiye Futbol Federasyonu ve Bakanlığımızın misafiri olarak Gaziray'la e, taşıyacağız bir nevi. Çok güzel bir uygulama oldu. Muhteşem. E, şu anda bize bin beş yüz başvuru var. Yani yüzde onu çok çok geçtik. E, statta yerleşimlerini de yaptık Türkiye Futbol Federasyonumuzun büyük destekleriyle. E, o milli ruhu inşallah statta yansıtacağız. Bayrağımız, sloganlarımızla, tezahüratlarımızla inşallah milli takımımız galip gelecek.
Bir şehrin tanıtımında, gelişiminde, kalkınmasında ekonomi kadar spor ve sanatın da büyük katkısı vardır. Bunlar asla göz ardı edilemez. Ekonomi ve tek başına yalnızca büyüme getirir. Kalkınma, toplumsal refah ve kültürel gelişimi getirmez. Şüphesiz kazanan Gaziantep ve Gaziantep'in ticaret hayatı olacaktır. Biliyorsunuz ki Gaziantep bir gastronomi kenti. Gastronomi kenti olması dolayısıyla da yerli turistin ve yabancı turistin yavaş yavaş çekilmeye başladığı kışa girdiğimiz bu dönemlerde şehre bir hafta sonu heyecanı gelecek. Buradan taksicisinden tutun otelcisine, havayolu şirketlerine, tatlıcımıza, kebapçımıza ve şehrin bilimum diğer tüm esnafına katkı sağlayacaktır.
A Milli Futbol Takımımızın Euro iki bin yirmi dört hazırlık maçlarını Anadolu'da yapması, özellikle de Gaziantep'te yapması bizleri ayrıca sevindirdi. Gazişehir Kadın Taraftarlar Derneği olarak yirmi bir yıl sonra Gazi şehrimizde milli maçın oynanması bizi ayrıca onurlandırdı. Gaziantep'te son yıllarda kadınların futbol maçlarına ilgisi giderek artıyor. Kurmuş olduğumuz bu dernek sayesinde futbola gönül vermiş her yaştan kadın futbol maçlarına giderek orada o heyecanı bizimle birlikte teneffüs ediyor ve biz de bununla birlikte mutlu oluyoruz. Tribünlerde kadınların olması her yerde olduğu gibi stadyumda da renkli görüntüler oluşturuyor. Bu maç için özellikle Güneydoğu'nun birçok ilinden bizi arayıp telefonla bilet sormaları, forma sormaları beni ayrıca heyecanlandırdı. Çünkü kadınların giderek maça olan ilgisi, futbol maçına olan ilgisi artıyor. Ee, bu denli heyecanlı olması da ayrıca güzel ve mutluluk verici. Futbola gönül vermiş Güneydoğu'nun kadınlarının bu yılın en güzel hediyesi bu maç oldu açıkçası. Türkiye Futbol Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum kendi adıma ve üyelerimiz adına. Anadolu'da milli maçların daha fazla oynanmasını talep ediyoruz ve arzu ediyoruz. Ben bu vesileyle bizim çocuklara yürekten başarılar diliyorum. Ayrıca hemşehrimiz olan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Mehmet Büyükekşi'ye gönülden teşekkür ediyorum. Ee, Gazişehir Kadın Taraftarlar Derneği olarak biz formamızı ve bayraklarımızı aldık. Heyecanla on dokuz Kasım'ı bekliyoruz. Biz de tribünlerde yerimizi alacağız ve A milli takımımızı destekleyeceğiz inşallah.